Annenin saçı nasıl bağlanır?
Böyle mi?
Bilmem, böyle mi bağlanıyor? Hı? <laughs> Sen böyle mi bağlıyorsun? Saçlarımı bir tara bakalım, bir topla bakalım. Hı? Hadi.
Gel.
Hadi annem. Hadi yapacağım, yapabilecek misin? Arkadaki saçlarımı da topla.
Ben de toplayamıyorum.
Bence toplayabilirsin. Arkama saklanma. C. <laughs> C. Buradasın. Buradasın. Aa, ne oluyor bana, elektrik çarpıyor. Kurtuldum galiba. Kurtuldum galiba. <laughs> Kurtuldum. Emir Asaf. Emir Asaf. Emir Asaf. Bak galiba yine elektrik çarpacak bizi. Ama bu sefer kurtulamayabiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Elektrikli eşyalardan uzak duruyoruz. Uzak duruyoruz. Kesinlikle prizlerle oynamıyoruz. Evet arkadaşlar, Emir Asaf saçımı bağlayamadı. <laughs> Kanalımıza abone